Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videom yayın evlerine göre kitaplar serisinin ikinci videosu olacak. İlk videoda Ephesus Yayınları'nın kitaplarından bahsetmiştim kitaplığımdaki. Şimdi ise Martı Yayınları ve Nemesis Yayınları'nın kitaplarından bahsedeceğim. O zaman vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak benim bahsetmek istediğim yazar, şu kitapları ters koymuşum ama siz bunları görmeyin şimdi. Ben hepsini düzeltiyorum ve size öyle gösteriyorum. İlk bahsedeceğim yazar Martı Yayınlarından Leigh Bardugo'nun Gölge ve Kemik serisi aşırı iyi bir fantastiktir. Mutlaka okumanızı öneriyorum. İlk kitabı Gölge ve Kemik, ikinci kitabımız Kuşatma ve Fırtına, üçüncü kitabımız Çöküş ve Yükseliş. Ben ilk iki kitabı okudum. Üçüncü kitabı henüz okumadım ama gerçekten güzel kitaplar. Bunları size çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla önerebilirim gerçekten. Çünkü acayip iyi bir fantastiği var. Diğer serimiz Kargalar Meclisi serisi. İlk kitabımız Kargalar Meclisi, ikinci kitabımız Sahte Krallık. Şöyle göstereyim. Leigh Bardugo'nun diğer bir serisi. Grisha serisinin, yani şu ilk seri, ilk üç kitabından bu serinin daha iyi olduğunu söylüyor herkes. Karakter bakımından olsun, konu bakımından olsun daha güzel olduğunu söylüyor. Ben çok merak ediyorum açıkçası. Okumak istediğim serilerde başı çekiyor şu anda kitaplığımdaki. Diğer bir kitabım Yara İzi Kralı. Yine Leigh Bardugo'nun farklı bir serisi. Şu an ülkemizde çıkan ilk kitabı bu. Bakalım ikinci kitap da yurt dışında çıktı ama Martı Yayınları ne zaman basacak hiç bilmiyorum. Bir de Grisha evreniyle ilgili öykülerin bulunduğu bir kitap çıkacak Martı Yayınlarından yakın zamanda. Bakalım onu da çok merak ediyorum nasıl olacak. Yara İzi Kralı'nı da şöyle göstereyim hemen. Onun haricinde şöyle göstereyim diğer kitaplarımı. Hep şöyle göstereyim, şöyle göstereyim diyorum ama araya bir tane çizgi roman sıkıştırmak istedim. Martı Yayınlarından çıkan Nimona gerçekten çok güzel bir çizgi romandır. Kucağımdaki kitaplar düşüyor bu arada. Çok güzel bir çizgi roman. Herkese öneriyorum bunu gerçekten. Yani güzel bir fantastiği var ve ne olacağını merak ediyorsunuz açıkçası. Ama sonu birazcık açık uçlu bitti. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Masa çok sallanıyor şu an, aldırmayın. Bir diğer kitabım Brenda Novak'ın bir kitabı Bir Yanımız Bahar. Ben bu kitabın seri olduğunu <laughs> bilmiyordum gerçekten ama 6 kitaplık bir seri. Şu an ülkemizde 6. kitabı da çıktı ama yani bu 2 veya 3 ya da 4. kitap bile olabilir, hiç bilmiyorum. Konu olarak çok güzeldi. Ben okurken diyordum ki bir eksiklik var. Sanki bu kitabın bir öncesi var ve sonu da çok açık bitiyor. Diyorsunuz ki devamı da olması lazım. Neden yazar bu şekilde bir kitap yazmış?
Şu kenarlarına 1, 2, 3 diye yazmıyorlar ya şeyde, Martı yayınlarında falan genelde. Bu beni çok üzüyor yani. Gerçekten serilerin kenarlarına yazsalar şöyle birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap diye gerçekten çok daha iyi olacak. Gerçekten güzel bir konusu vardı. Tecavüze uğrayan bir kız var. Lisenin son senesinde hayranı olduğu arkadaşları tarafından, daha doğrusu arkadaşları değil mi de bir arkadaş grubu var ve buraya bu çocuklara hayran bu kız. Genel zaten okulun tamamı öyle. Çok havalılar falan filan böyle. Herkes peşlerinde koşuyor. Bunlar da biraz zibidi tipler. Devamında okumayayım artık. İçinde okumayayım diyorum. Devamında söylemeyeyim artık. Spoiler olmaması açısından. Çünkü devamı gerçekten ne söylersem spoiler olacak. Zaten serinin ortadaki kitaplarından bir tanesi. Seri genel olarak çok ucuz. Ben bu kitabı mesela 4 liraya falan almıştım galiba ama kitap sepetinde şu an 8 lira 10 lira civarında bir fiyatları var indirimli olarak. Bakmanızı öneririm. Gerçekten güzel bir. Hani aşk olsun içinde, azıcık gerilim olsun, ne olacağını tahmin edemeyeyim falan filan diyorsanız bu seriye bir bakın. Diğer bir kitabım benim Martı yayınlarından tesadüf eseri karşılaştığım ve çok çok sevdiğim Kalbin Anatomik Şekli, Jen Bennett'ın en iyi genç yetişkin romans ödülünü almış, Rita ödüllerini almış. Gerçekten çok güzel. Yani beğendim. <laughs> Yani bilmiyorum, çok güzel bir aşk hikayesi vardı ama bu aşk hikayesinin altında yatan bir dram vardı. Zenginlik, fakirlik, okuma çabası, okumaya çalışırken bir yandan farklı yollara ayrılan hayatlar. Çok güzel. Bu arada baş karakterimizin adı Beatrix. Harry Potter'daki Bellatrix Lestrange'a çok benziyor isim olarak. Yani bu kızın adı Beatrix. Harry Potter'daki Bellatrix zaten biliyorsunuz. Çok güzeldi ya. Çok güzeldi. Tekrar okumak istediklerim arasında. Bu da indirimlerde genelde oluyor zaten. Denk geldiğiniz zaman almanızı öneriyorum. Çok güzel, çok tatlı bir hikayesi var. Mutlaka bakın. Diğer serim şuradan hemen göstereyim. Soğuk Uyanış serisi. Şöyle ilk kitabım Donmuş. İkinci kitabım Kırılmış. Üçüncü kitabım Parçalanmış. Şöyle donmuş, kırılmış, parçalanmış Soğuk Uyanış serisi olarak geçiyor. Gerçekten bunu da merak ediyorum. Henüz okumadım ama okumak istiyorum. Gerçekten okumak istiyorum. Çok merak ediyorum. Diğer bir serim diyorum ya, kitabım hep seri seri oldu ya, kafam karıştı şimdi. Alexandra Christo'nun Krallığı Öldürmek kitabı. Yani bu kitapta güzel bir fantastiği olan bir kitap olduğunu biliyorum. Bir sirenin Taht savaşını anlatıyor gibi düşünebiliriz. Aşağı yukarı öyle zaten ama bunu da merak ediyorum. Okumak istiyorum yine. Bu da 400 sayfanın üzerinde, 460 sayfa civarı falan. Güzel bir kitaba benziyor. Bakalım. Hemen şimdi bana sürekli her şeyde, yani ne videosu çekersem çekeyim şu arkada görüyorsunuz ve soruyorsunuz bana. Yalan Oyunu serisinin sıralaması ne diye. Ben de şimdi Yalan Oyunu serisinin öğrendim. Yalan Oyunu serisinin sıralamasını öğrendim ve sizinle de paylaşmak istiyorum. İlk kitap Yalan Oyunu. İkinci kitap Bir Daha Asla. Üçüncü kitap İki Gerçek Bir Yalan. Dördüncü kitap Saklambaç. Beşinci kitap Yeminler ve Yalanlar. Son kitabımız da Cennette 7 Dakika. Yani serinin sıralaması bu şekilde, hemen göstereyim. İlk kitabımız Yalan Oyunu'yla başlıyor. Bir Daha Asla, İki Gerçek Bir Yalan, Saklambaç, Yeminler ve Yalanlar, Cennette 7 Dakika olarak ilerliyor serimiz. Bu seriyi şu an bu ay okumak istiyorum kesinlikle. Yani belki 2-3 kitabını falan bitirebilirsem bitirmeye çalışacağım. Martı Yayınları'nın kitapları bu kadardı bendeki. Şimdi Nemesis Yayınları'ndan da 3 tane kitap göstereceğim. Çünkü bende 3 tane Nemesis Yayınları'nın kitabı var. İlk kitabım Yolunu Kaybeden Anıların Bekçisi. Bu kitabı alma sebebim İtalya'da geçiyor olması. Yani gerçekten o kadar merak ettim ki. Kapağı da çok güzel, tasarım olarak da çok güzel ve merak ediyorum gerçekten. Yani neler olacak, ne anlatıyor. 305 sayfalık bir kitap zaten. Çok merak ediyorum. Tasarımı çok muhteşem değil mi? Kapak tasarımı şöyle göstereyim. Önde kitaplar yığılı olduğu için gösteremiyorum doğru düzgün. Diğer bir serim de Gladyatör Okulu serisi. Normalde bu seri 6 kitaplık bir seri arkadaşlar. Ama Nemesis ne hikmetse 2 kitabını basıp devamını basmadı. Yani söylenecek çok şey vardı yine. Her videoda bir sistem oluyor ya videonun sonuna doğru. Artık söylemeyeceğim bir şey. Yani gerçekten çok güzel bu arada, baskı olarak aşırı iyi. Sert kapaklı bir baskısı var ve Roma tarihini anlatıyor. Yani Roma'da geçen bir hikayesi var. Çok güzel bir kitap. İlk kitabımız Kan Yemini. İkinci kitabım Kan ve Ateş. Bu da Pompei şehrinde geçiyor ve gerçekten çok merak ediyorum. Yine bu da sert kapaklı. Şöyle içini de göstereyim.
Yazı boyutu da şu şekilde. Yani gayet güzel bir seri ve neden bu serilerin devamını çıkartmıyorsunuz? Gerçekten bunu çok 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 merak ediyorum ama yani çıkartmamakta ısrar ediyor yayın evleri bazen. Bunu neden <laughs> yapıyorlar inanın anlayamıyorum. İlk olarak şunları göstereyim düşürmeden. Buradaki kitaplarımı şöyle. Şimdi bunları düşürmeden bir de koymak var yerine. Eyvahlar olsun Ali Rıza Bey deyip. Şimdi diğer grubu alıyorum. Video yine 10 dakikayı geçti. Şöyle göstereyim diğer bir grubu da. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Size bir fikir oluşturmak için güzel bir video hazırlayabilmişimdir. En azından kafanızda kitaplar hakkında bazı fikirler oluşmuştur da videoyu seversiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın. Görüşleriniz benim için önemli. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.